La biz böyle nasıl çalışacak Ali?
Dış sahneler böyle şey.
Hey.
Ve minibüs çalışmaz, Küçük Erdal yollara düşer. <laughs> Küçük Erdal.
Acılarım çocuğum.
Heh. Yol yordam arayarak seti bulur.
Hızlı gelme lan.
Heh.
Hoş geldiniz.
Merhaba
Çok güzel değil mi ya?
Çok güzel, evet. Yani çok güzel.
Hazırız.
Kin, öfke, nefret. Pesimizm. Hepsi burada hey.
Bu akşam saat sekizde
Dilek Ağacı etiketiyle
yorumlarınızı bekliyoruz.
Sevgili Gönül Dağı izleyicileri, sevdiklerimizle gönül rahatlığıyla sarılabilmeyi diliyorum. Siz de kendi dileklerinizi Dilek Ağacı etiketiyle bizimle paylaşabilirsiniz. Saat yirmide T R T bir ekranlarındayız. Sizi de bekliyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Ee, bu akşam saat yirmide T R T bir'de yeni bölümümüzde sizlerle olacağız. Ee, etiketimiz Dilek Ağacı. Ee, umarım beğenirsiniz. Değil mi Kardo?
Hepinizi bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Nerede bir aşığın gönlü kırılsa, gönül dağından kayalar düşer. Ama büyük, ama küçük.
Kar var. Çocukluğumuzdan kalan kar var. Karla beraber sete gidiyoruz. Kar, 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 kar. <laughs> Çok güzel. Şaka gibi ya, şuna bak.
En sevdiğimiz havalar. Ali abi de seviyor çekim yapmayı.
Ve Erdal Cindoruk.
Ve ben. Ano.
Deniz havası var.
Pardon, mikrofondan bir arkadaş bana bakabilir mi?
Tamam. Konuş. Konuş.
Cumartesi günü saat sekizde T R T bir'deyiz. Sakın kaçırmayın.
Alkış.
Keşke iki dakika, o iki dakikada yakaladım.
Evet, bugün Bozkır'dan herkese selamlar.
Selamlar.
Gönül Dağı e, rejisi karşınızda. E, orada da bir kısmı var. Ve burada Ee, biz çok üşüyoruz şu anda. Evinizde bunları izliyorsanız rahat bir şekilde ee, sobanın kıymetini bilin, kestanenin kıymetini bilin ve sıcak sıcak közleme patatesin kıymetini bilin. Biz çok üşüyoruz.
Evet, çok üşüyoruz.
<laughs> Şartlarımız çok zor ama yine de ne yapıyoruz?
Donduk. Bir jimici olarak bir dakika, bir dakikanızı istiyorum. Bir jimici, jimici asistan olarak olarak.
Konuşamıyor, dondu.
Evet, konuşamıyorum. Dilim şu an dondu. Bu şartlar altında artık çalışmaya devam.
Bana da ver.
Devam ki.
Değmedi yer kalmadı. Evet.
Hocam dokuz buçuk hemen geldim.
Ne hocam, hemen geliyoruz. Tamam, kayıt.
Ayak tırnaklarımdan saçımın dibine kadar gönlümdeki sevda bağırıyor. Durduramıyorum Taner.
Sefer abi daha açık konuşsana abi. Anlamıyorum da.
Zahide. Ablam. Gönlüme düşen sevdanın adı o. Gördüğüm de o. Yolum da o.